Evet arkadaşlar, şimdi Batman oluyoruz.
Ve Batman oluyoruz. Arkadaşlar Batman oluyoruz.
Batman oluyoruz.
Batman oluyoruz.
Batman Arkham City oynuyoruz arkadaşlar PlayStation'da.
Oo! Batman olduk bebeğim.
Selamünaleyküm. Bu benim Berat'la kanalımla video.
Evet arkadaşlar, bu da benim de göremiyorum.
Allahu Ekber.
Ben
Vay vay vay.
Evet arkadaşlar, bu, bu da benim
çekeceğim.
Vay canına.
elim. Birazdan kendimi göstereceğim.
Batman olduk. Evet, Batu oynuyor şu an.
elli bin like gelirse kendi yüzümü göstereceğim.
elli ya ne?
Bir yüzünü göster. Arkadaşlar yüzüne bak.
elli bin demişim, beş yüz like gelirse.
Oğlum bize like gelmez ya.
Oğlum zaten daha bana yüz like atmıyorlar.
Oo, silah da var.
Tamam, o zaman elli like. elli like de yüzümü göstereceğim.
elli like de atmıyorlar. En kötü o yirmi like atarlar.
Tamam göster. Oraya doğru göster.
İyi tamam, on, on like da.
Tamam on like olur.
beş binden yüze, yüzden elliye, elliden yirmiye.
X'e bas. X.
Bu ne arkadaş?
X L.
Kardeşim kaç dakika çekeceğiz ya videoyu? yirmi dakika mı çekeyim, kırk beş dakika mı?
Basılı tut.
X L.
Bir geldi. Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.
Video devam ediyor arkadaşlar.
Vay canına. Of.
Biri geldi de arkadaşlar, ben şu açıların evindeyim.
Of.
Ve
Düşmanlarımız. Burası çok heyecan verici olacak bebeğim. Dövmeye hazırız.
Arkadaşlar Batu'yu yapıyoruz. Video like atın.
Her sen bana.